Diyor ki bakın. A particle moving in a horizontal frictionless X Y plane. X Y plane'de e, hareket eden bir parçacık. E, is tie, e, tied to the origin with a massless spring. Yani orijine bağlanmış bir spring'in ucunda bir parçacık var. Spring'in uzunluğu L'ymiş. Gördüğünüz gibi origin massless e, unflexible string, string of length L at time eşittir sıfır. Particle is given. Bak, particle'ın pozisyonunu vermiş bana. Particle'ın pozisyonu L I hat vermiş. Sonra diyor ki and e, velocity vector is equal to V zero J hat. Bakın parçacık tam böyle L I hat'te, yani şöyle x ekseninde duruyor ve e, y yönünde de bir hızı var. Bu parçacık ne hareketi yapacak? Hayal edersiniz. Bakın parçacık orijine bağlı L I hat'te ve bu parçacık y yönünde bir hızla gidiyor. Bu ne, ne hareketi yapacak? Bu ayrılamadığı için orijinden, yani iple bağlı olduğu için ne hareketi yapacak bu böyle yaparsak? Sağa doğru e, duruyor parçacık ve y yönünde gidiyorsun, ne hareketi yapacak böyle? Circular motion yapacak. Herkes bunu anlayabiliyor mu? Circular motion yapacağını anlayabiliyor muyuz? Bakın parçacık orijine bağlı L ile. Bir iple. İpin uzunluğu da L. Ve tam böyle x ekseninde duruyor. Bakın tam şurada duruyor parçacık. Burada duruyor. Tamam mı? Bakın tam burada duruyor. Bu parçacık L, e, Y yönünde hareket ediyor. Y yönünde hızı varsa ve orijine bağlıysa bu parçacık circular motion yapmayacak mı? Hepimiz görebiliyor muyuz bunu? Orijine bağlı. Orijine bağlı bir ipi e, ipin ucuna bir parçacık bağlayın ve y yönünde hızını çevirin bakalım. Circular motion yapmıyor mu bu? Circular motion yapıyor. Şimdi circular motion yapıyorsa bana şunu soruyor. Find the position vector r of t as a function of time. R of t'yi bulun diyor. Arkadaşlar bakın şekli böyle çiziyorum. Belli bir hıza sahip. E, V sıfır hızına sahip. Hızı bu arada e, circle boyunca e, tabii yer çekimi yoksa değişmiyor. Okey. Şimdi R arkadaşlar bakın bu açı belli bir teta açısı var. Omega t diyorum bu açıya. Omega, omega sabit. Omega t diyorum. Çünkü sabit olmamasını gerektiren bir şey yok. Aynı şekilde döndürüyorum bunu. Ee, V hızı var. Omega çarpı L bana V sıfır veriyor ve omega eşittir V sıfır bölü L. R sıfır bakın R sıfır L I hat. Peki arkadaşlar şöyle bakarsak bu R hat'i bana yazarsanız X yönünde ne olacak? R cos omega t, Y yönünde R sin omega t. O zaman R'ı yazalım. R of t eşittir L cos omega t I hat artı sin omega t J hat. Anlatabiliyor muyum?
Cos omega t i hat artı sin omega t j hat. Omega dediğim şey de V sıfır bölü L. O zaman R, R of t eşittir L cos omega sıfır ome, e, cos V sıfır bölü L t i hat artı sin V sıfır bölü L t, e, t j hat. Şimdi R pozisyonu yazdık. Bakın, dediğim gibi şuradan R pozisyonu yazıyorum. Bunun cos omega e, t'li bileşeni e, x yönünde, sin omega t'li bileşeni y yönünde ve L uzunluk sabit. Çünkü bu uniform circular motion ve ipin e, ip e, esnemeyen bir ip olduğu için. O zaman R'ı yazıyorum. L cos omega e, cos omega t i hat artı sin omega t j hat, omega dediğimiz şey de V sıfır bölü L. Şimdi hız, buradan hızı bulabilirim. Bunun zamana göre türe, R'ın zamana göre türevini alırsam cos'ların şunların zamana göre türevinden bir tek e, V sıfır bölü L'ler dışarı çıkacak. O zaman e, V of t'yi de yazabilirim. V sıfır eksi sin, sin V sıfır bölü L i hat. Burada T'si de varmış, unutmuşum. L, e, T'si de var arkadaşlar, unuttum. Burada T de var. T gitmiyor. İlla içinde kalacak. Eksi e, V sıfır, çünkü V sıfır bölü L'ler dışına çıkınca L de gidiyor. V of t eşittir R dot, yani R'ın zaman türevi. V sıfır eksi sin omega e, eksi sin V sıfır bölü L T i hat artı cos V sıfır bölü L T J hat olarak bulunacak. E, ivme, ivme ne olacak? İvme de hızın zamana göre türeviydi. İvme de hızın zamana göre türeviydi. E, konumu biliyorum. Konumun zamana göre türevinden hızı buldum. Hızın zamana göre türevinden ivmeyi bulursam eksi V sıfır kare bölü L cos e, V sıfır bölü L T i hat artı sin V sıfır bölü L T J hat olarak bulunuyor. Burada ivmeyi de buldum. İvmeyi gördüğünüz gibi e, R'ı R'ı şöyle yazarsanız, burayı L kareye, burayı L ile çarparsanız L çarpı şu ifade bana R'ı veriyordu. O zaman ivmeyi görüyorsunuz. Eksi V sıfır bölü V sıfır kare bölü L kare R, R vektörü. V sıfır bölü L bana omega'yı vermişti. Gördüğünüz gibi A radial ivmesi var. O da eksi omega kare R veya V kare bölü R. Bakın, ya V kare bölü R ya omega kare R. Omega yerine V bölü e, omega yerine V bölü R yazarsanız aynısına ulaşıyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın. Tekrar söylüyorum. Bu circular motion yapacak çünkü orijine bağlamış ve y yönünde hızı var. <coughs> Omega t'lik bir açı diyorum. Çünkü bunu döndüren hız sabit olduğu için. Ee, ve hız da ome, e, açısal e, hıza bağlı olduğu için. Açısal hız sabitse omega t bana teta'yı veriyor. Belli bir teta'yı veriyor. Buradan r vektörünü yazmamı istiyordu. Dediğim gibi omega l eşittir v sıfır, omega eşittir v sıfır bölü L. Buradan bana neyi yazmamı istiyordu? Buradan bana yazmamı istediği şey r vektörünü yazmak. Dediğim gibi bunun sin ve cos bileşenlerini alıyorum. Sin omega t'li yukarısı, cos omega t'li e, sağa doğru. R vektörünü yazıyorum. L çarpı sin veya cos. Çünkü L değişmiyor. E, bu esnemeyen bir ip olduğu için. O zaman yazıyorum. E, R of t eşittir L cos V sıfır bölü L T I hat artı V e, artı sin V sıfır bölü L e, T J hat olarak veriliyor. Dikkat ederseniz sıfır koyarsanız eğer sin bileşeni gidiyor. Cos bileşeninden bir geliyor. L olarak çıkıyor. Zaten bana bunu vermişti. R'ın initial değerini L olarak bana vermişti. Tamam, bunu parametrize ettik. E, hızı buluyorum. E, R'ın zaman türevinden hızı buluyorum. O da eksi, e, orada V sıfır eksi ko, e, eksi sin e, V sıfır bölü L T I hat artı cos V sıfır bölü L T J hat. Onu da bulabiliyorum. E, V'yi de buluyorum. Bir kere daha zaman türevini, V'nin de zaman türevini alıp e, ivmeyi bulabilirim. O da eksi V sıfır kare bölü L cos V sıfır bölü L T I hat artı sin V sıfır bölü L T e, J hat olarak bulabilirim. İvmeyi dediğim gibi yukarı L ile aşağı L ile çarparsınız. Şu L çarpı cos'lu sin'li ifade R'ın aynısı. İvmeyi o zaman eksi V sıfır kare bölü L kare R vektörü olarak yazabilirim. V sıfır bölü L de bana omega'yı verdiği için direkt böyle e, eksi omega kare R yazabilirim. Ya V kare bölü R yazacaksınız ya omega kare R. İkisi de aynı. Çünkü omega eşittir V bölü R veya V eşittir omega R. Burada omega yerine V bölü R yazarsanız V kare bölü R kare, R'ler birbirini götürüyor. V kare bölü R. V kare bölü R veya omega kare R aynısı. Sonra devam edelim. Diyor ki devam edelim. E, at time t eşittir şu. Diyor ki arkadaşlar bakın t eşittir beş pi L bölü üç V sıfır olduğunda, bakın beş pi L bölü üç V sıfır olduğunda the strings connecting to the particle to the origin snaps. Yani beş pi L bölü üç V sıfır zamanında artık parçacık nerede bilmiyorum. Ama ip kopuyor diyor. Anlaştık mı? İp kopuyor. İp koptuğu için parçaya etki eden bir force yok. Çünkü e, ip ona etki ediyordu. İp kopuyor. Find the velocity vector of the particle. E, bu ip koptuktan sonraki zamanlarda parçacığın e, <clears throat> velocity'sini bul diyor. Ve parçacık x ekseninden e, geçtiği anda, yani y sıfır olacak, x ekseninden geçtiği anda e, hangi konumda bulunur diyor. Arkadaşlar ip kopacak. Bir, bir süre sonra ip kopacak. İp koptuğu zaman bakın parçacık böyle circular motion yaparken ip kopacağı zaman böyle abuk subuk bir hareket yapacak. Ve x, bir yerde x ekseninden geçecek. Artık circular motion yapmayacak da böyle abuk subuk bir hareket. Şimdi beş pi bölü beş pi bölü üç V sıfır demek. Mesela şurada koyalım. R yerine mesela beş beş pi e, T yerine beş pi bölü üç V sıfır koyarsam beş pi L, L'ler birbirini götürüyor. V sıfır da birbirini götürüyor. beş pi bölü üç. Yani üç yüz derecelik bir açı yaptı. Yani şu dördüncü bölgede bir yerdeki ip kopuyor. İp koptuğu zaman parçacık böyle abuk subuk bir hareket yapıp savrulacak. Ne kadar e, ona bakacağım şimdi. beş pi L bölü üç V sıfır e, koyduğumda T yerine R ve V'yi bulalım.
beş, beş pi L bölü üç V sıfır koyduğum zaman omega e, T yerine V sıfır T bölü L de bana beş pi bölü üç, yani üç yüz derecelik bir açıda veriliyor. R vektörü beş pi L bölü üç V sıfır zamanında R, e, şurada yerine koyuyorum R vektöründe. E, beş pi L bölü üç V sıfır, yani ipin koptuğu anı koyuyorum. E, R vektörü L bölü iki I hat eksi kök üç J hat çıkıyor. Gene hızda da yerine koyarsam hızda yerine koyarsam beş pi L bölü üç V sıfır zamanını koyarsam hız vektörü de V sıfır bölü iki kök üç bölü iki I, kök üç I hat artı J hat olarak bulunuyor. Şimdi beş pi bölü beş pi L bölü üç V sıfırda ip koptuğu zaman ip koptuğu zaman artık circular motion yapmayacak. E, R'ı biliyorum. Hızını biliyorum. Şu denklemi yazabilirim. R T prime eşittir R sıfır artı V sıfır T yazabilirim. Çünkü e, artık ondan sonra bildiğiniz hareketi, normal hareket yapacak. <coughs> R eşittir R T eşittir R sıfır artı V T, bildiğiniz R ile hızın bağlantısından. E, R'ı biliyorum. Hızı da belli bir T süresi çarparak ekleyeceğim. R of T prime eşittir L, Z, L bölü iki e, I hat eksi e, kök üç J hat, yani R sıfır artı V sıfır bölü iki kök üç I hat artı e, J hat T prime. Bunu koydum. E bunları toparlayıp T'leri, e, I hat'leri, J hat'leri birleştirirsem R vektörüm şu çıkıyor. R vektörüm şu çıkıyor. L bölü iki artı V sıfır bölü iki kök üç e, T prime I hat artı eksi kök üç bölü iki L artı V sıfır bölü iki T prime J hat. Bana diyor ki, bakın son şıkta şunu söylüyor. Son şıkta şunu söylüyor. When and where does the particle cross the parçacık x eksenini geçti, yani x eksenini geçtiği anda, yani y'si sıfır olduğu zaman ne kadar süre geçmiştir ve nerede bulunur diyor. Şimdi ben bakın R'ı yazdım. Bu zamanda ip koptuğu zaman e, A, A, R'ı ve V'yi tanımladıktan sonra e, ip koptuğu zaman artık circular motion yapmayacağı için R, R T prime işte R sıfır artı V T prime. Buradan e, V'yi biliyorum. V sıfırı biliyorum çünkü. Yani e, beş pi bölü beş pi L bölü üç V sıfır andaki R'ı ve V'yi bildiğim için initial condition olarak onları kullanıyorum. Buradan e, R of T'yi yaz, R of T prime'i yazdım. Burada gördüğünüz gibi e, I hat ve J hat olarak yazdım. Bana diyor ki x eksenini geçti, yani x eksenini geçiyorsa eğer, hani pozisyonda x eksenini geçiyorsa y sıfır, y'si sıfır olacak. O zaman şuradaki j hat kısmı sıfır olacağından t'yi buradan, t'yi buradan, t prime'ı buradan ne olarak buluyorum? E, kök üç L bölü V sıfır olarak buluyorum. Kök üç L bölü V sıfırı I hat'e de koyarsam x kök üç L bölü e, V sıfır'a koyduğum zaman iki L. Yani y, e, x eksenini geçtiği nokta iki L'ymiş. Tekrar sorumuza geri dönecek olursak arkadaşlar, bakın. Parçacık e, var. Onu orijinle, orijinden bir ipe bağlamışım. İpin uzunluğu L ve Y yönünde bir hız verdiğim için circular motion yapacak. Bana parçacığın e, pozisyonunu, hızını ve ivmesini bul diyor. E, ben dediğim gibi bu hızı sabit. Bir yer çekimi olmadığı için hızı sabitse açısal hızı da sabittir. Açısal hızı, hızı sabitse teta'yı, yani şuradaki açılan açıyı, yani circular motion'daki açıyı omega t olarak yazıyorum. Omega v sıfır bölü L'dir. E, ve bunu e, R'ı parametrize ediyorum. R dediğim şu L. R'i parametrize ediyorum. L cos, e, cos V sıfır bölü L T I hat artı sin V sıfır bölü L T e, e, L T C hat olarak parametrize ediyorum belli bir zamanda. Oradan hıza gidiyorum. Hız pozisyonun zaman türeviydi. V sıfır eksi sin omega e, o, e, sin V sıfır bölü L T I hat artı cos V sıfır bölü L T C hat olarak buluyorum buradan. İvmeyi de hızın türevinden, hızın zaman türevinden olarak yazıyorum ivmeyi de. Bakın pozisyonu yazdım. Şunu parametrize ettim circular motion'da. E, ve omega'yı V sıfır bölü L olarak yazdım. Pozisyonu parametrize ettim. Sonra oradan hızı e, türevini alarak buldum. Hızın türevini alarak da ivmeyi buluyorum. İvme eşittir de hızın türevinden hızın türevinden eksi V sıfır bölü L cos V sıfır bölü L T I hat artı sin V sıfır bölü L T C hat olarak buldum. Yukarı şunun yukarısını şurayı L ile burayı L ile çarparsam L çarpı cos artı sinli ifade bana neyi verecekti? Gördüğünüz gibi R'ı veriyordu. Buradan ivmeyi eksi V sıfır kare bölü L kare R vektörü olarak buldum. E, V sıfır kare bölü L kare de omega'yı veriyordu. Bakın ivme circular motion'a merkezcil ivme ya V kare bölü R'dir ya omega kare R'dır. Çünkü omega eşittir V bölü R. Buradan onu da bulmuş olduk. Bana diyor ki soruda beş pi L bölü üç V sıfırlık zaman geçtiğinde ip kopacak. O zaman omega sıfır L, L bölü T'de beş pi bölü üç, yani üç yüz derecelik bir açı yapacakmış. Dördüncü bölgedeymiş. Circular motion dördüncü bölgesindeymiş. O konuda e, ip kopacağı için artık circular motion yapmayacak. Circular motion yapmayacağı için oradaki R ve V sıfır değerlerini initial condition olarak kullanacağım. R'ı beş pi L bölü üç V sıfırda R'ı tanımladım. R'ı biliyorum. beş pi L bölü üç V sıfır yazacağım. R'ı bulacağım o değerde ve V'yi bulacağım. beş pi, beş pi L bölü üç V sıfırda R'ı tanımladım. L bölü iki I hat eksi kök üç C hat olarak çıktı. Şuradaki tanımını kullandım. Ve V'yi de yaptım aynı şekilde. V'yi de yaptığımda V'yi de beş pi L bölü üç V sıfır yaptığımda V sıfır bölü iki kök üç I hat artı C hat olarak buldum. İp koptuğu için artık bu circular motion yapacağız için e, bu R, R, bu R'ı R sıfır, V'yi de V sıfır olarak yapıp e, yeni bir R tanımlıyorum. R T prime eşittir R sıfır artı V sıfır T prime. Buradan initial condition olarak dediğim gibi R kökü e, beş pi L bölü üç V sıfır'ı kullandım. R'ı biliyorum. V sıfır'ı da biliyorum. E buradan e, R'ı yazabilirim. L bölü iki I hat eksi kök üç C hat bu R sıfır kısmı artı V sıfır bölü iki kök üç I hat artı C hat T prime. E bunları toparlayıp R of t prime'ı bulabilirim. L bölü iki artı V sıfır bölü iki kök üç T, e, T prime I hat artı e, eksi kök üç bölü iki L artı V sıfır bölü e, iki T prime C hat. X eksenini geçtiği anı soruyor. X eksenini geçtiği anda Y sıfırdır. Y sıfırdan şunun sıfır olacağı değerden T prime'ı kök üç L bölü V sıfır olarak buluyorum. E onu X'te yerine yazıyorum. Hangi pozisyonda olması gerektiğini X'te yerine yazıyorum. E yerine yazdığım zaman T prime'da e, kök üçten buradan üç bölü iki geliyor. Buradan bir bölü iki. Toplam iki L olarak buldum. Şimdi burada sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Tekrar soruyorum. Çünkü iki kere anlattım gerçi ama sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen sorun. Sormak istediğiniz bir şey yoksa son soruma geçiyorum arkadaşlar. Tekrar soruyorum. Var mı bir şey? Ses çıkmadığına göre yok. O zaman yeni soruma geçiyorum. Şu soruyu yapacağım. Arkadaşlar dünyadan bahsediyor. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında, bakın o soruyu okuyalım. Earth rotates its axis on uh, once uh, every twenty-four hours so that um, objects on the surface uh, execute uniform circular motion. Yani bir tane parçacı, yani bir insan dünyanın üzerindeyse uniform circular motion yapıyordur. Okay. About the axis with period yirmi dört. Periyodu yirmi dört saat zaten biliyoruz kendi ekseni etrafında dönmesi. Consider only the effects of the e, person of the surface, yani <coughs> başka etkileri boş verin diyor. What is the speed and what is the magnitude of the acceleration of the person standing on the equator? Yani ekvatorda dururken ne olacak diye soruyor. Sonra onu dünyanın e, yerçekimi ivmesiyle karşılaştırın o ivmeyi diyor. B şıkkında diyor ki, C şıkkında what is the speed of the what is the magnitude, uh, magnitude of the acceleration of the person standing off the surface otuz beş derece north, yani otuz beş derece kuzeyde ne kadar olur, onları bana bulun diyor. Şimdi arkadaşlar dünya kendi ekseni etrafında belli bir <clears throat> e, açısal hızla dönüyor. Değil mi? Evet, belli bir açısal hızla dönüyor. Belli bir açısal, dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum, belli bir açısal hızla dönüyor. Belli bir açısal hızla dönüyor. Onun da belli bir periyodu var, yirmi dört saat. İşte ekvatorda olan bir şey. Ekvatorda olduğunda ne kadar hızlı olacak? Ona bakalım. Şimdi arkadaşlar bu bir de otuz beş derecelik açı yaptığında ne kadar şey olacak ona bakalım. Şimdi arkadaşlar A R neydi? V kare bölü R. <clears throat> A R neydi? V kare bölü R. V neydi? Arkadaşlar V neydi? iki pi R bölü T. Çünkü V eşittir omega R'dır. Bakın V eşittir omega R'dır. Omega da iki pi bölü T'dir. O yüzden V yerine iki pi R over T yazarsak periyot cinsinden A R eşittir dört pi dört pi kare R bölü T kare olur. R altı bin üç yüz yetmiş kilometre. T de yirmi dört saat, yani seksen altı bin dört yüz saniye. Buradan ivmeyi üç nokta otuz yedi santimetre bölü saniye kare buluyorum. V, V'yi de bulmak istersem iki pi r over T'den bulabilirim. V eşittir iki pi r dünyanın merkezi, çevresi bölü periyot. Yani bildiğiniz dünyanın çevresi iki pi r bölü T.
<clears throat> Periyottan bulabilirim. Burada ivmeyi buldum. Yerçekimi ivmesiyle oranını bulursam üç nokta otuz yedi santim. Yerçekimi ivmesinin dokuz nokta seksen bir e, metre bölü saniye kare olduğunu bildiğimden A bölü G oranı sıfır nokta üç yüz kırk üç hmm, yüzde olarak bulunuyor. Center of the Earth. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ivmemiz, bizim ivmemiz her zaman içeri doğruydu biliyorsunuz. Yani merkezcil ivme. Peki otuz, otuz beş derece olduğunda ne küçülüyor burada? Dön bakın. Her zaman dönme noktasına olan uzaklığa bakarım. Şimdi parçacık buradaysa nereyi tarıyor? Burayı tarıyor. Ve buranın dikkat ederseniz e, radius burada R ama dönme noktasına olan radius'a baktığım için, dönme noktasına olan uzaklığa baktığım için şuradaki radius küçüldü. Radius ne oldu? R'ın hangi bileşeni? R'ın cos otuz beş bileşeniyle küçüldü. Yani artık burada bütün böyle bir şeyi tarıyorken burada sadece şu alanı tarayacak. Şöyle bir alan tarayacak. O da R'ın otuz beş derecede kosinüs açısıyla küçüldüğü anlamına geliyor. O zaman ona bakalım. <clears throat> A C eşittir V kare bölü bakın. Normalde V kare bölü R idi ama buradaki R artık R otuz beş derece. otuz beş derece e, yukarıdayken e, R'nin cos otuz beş, e, otuz beş bileşeni hali gördüğünüz gibi. Çünkü normalde bakın dönüş <clears throat> böyle bir alan tarıyor. Dünyanın etrafına dolanıyor ekvatorda olsaydı. Burada olduğu için daha daha kısa sürecek. Çünkü buradaki radius küçüldü. Dönme noktasına olan uzaklık küçüldü. R cos otuz beş olarak küçüldü. Normalde V kare bölü R idi ama R buradan R cos otuz beş olacak. Buradan e, A C'yi böyle yazabiliyorum. E, V yerine iki pi R cos otuz beş bölü yazarsam da yani buradaki değer yerine R yerine R çarpı cos otuz beş geldi. Buradan da onu yaparsam R eşittir iki nokta yetmiş altı santimetre bölü saniye kare çıkıyor. Burada hocam ivme niye değişti dersiniz. Arkadaşlar ivme radius'a bağlı. Buradaki radius R ama buradaki radius R değil. Buradaki radius daha kısa, gördüğünüz gibi şurası. Dönme noktasına olan uzaklık R cos otuz beş. <clears throat> Bakın ilk başta dünyanın ekvatorda olan bir e, e, ekvatorda duran bir insanın hızını buldum. Yani hızını ve ivmesini. Hızı dediğim gibi V kare e, hızı V, o da iki pi r bölü t. E, hız yerine iki pi r bölü t yazarsak ivme dört pi dört pi kare r bölü t kare oluyor. T e, yirmi dört saat seksen altı bin dört yüz saniye. E, R altı bin üç yüz yetmiş kilometre. Buradan ivmeyi bulduk. İvmenin yer çekiminin oranında sıfır nokta üç yüz kırk üç e, çıkıyormuş e, yüzdesi olarak e, yer çekimi ivmesi cinsinden. Ve yer çekimi, e, bu ivme e, her zaman orijine doğrudur. Bunu asla unutmayın. Yani doğrusu dönme noktasına doğru. Burada orijin olduğu için. Her zaman dönme noktasına doğrudur. <clears throat> Onu da bulduk. Şimdi şunu biliyorum. otuz beş derece kuzeyde olduğu zaman artık dönme noktasına olan uzaklığı R değil R cos otuz beş. Artık R gördüğüm yere burada R cos otuz beş yazacağım. R cos otuz beş. Buradan ivmeyi de iki nokta yetmiş altı santimetre bölü saniye kare. Yani burada şunu biliyoruz arkadaşlar. Dünyanın e, açısal hızı hiçbir zaman değişmez. Ama e, dönme noktasına uzak olan uzaklık değiştiği için ekvatordaki en yüksek hızdır. Kutuplarda en yavaş hız. Zaten siz şunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. E, ekvatorda dünya daha hızlı döner. Kutuplara da göre, e, kutuplara yaklaştı, yaklaşınca daha yavaş döner. Onun sebebi şu. E, e, biliyorsunuz periyot ile açısal hız birbirinin iki pi, iki pi eşittir periyot çarpı açısal hız. Yani açısal hız eşittir iki pi bölü periyot. Açısal hız, dünyanın açısal hızı sabittir. Dünyanın açısal hızı sabittir. Ama e, çizgisel hızı açısal hız çarpı e, dönme noktasına olan uzaklık olduğu için bakın çizgisel hız açısal hız çarpı dönme noktasına olan uzaklık olduğu için açısal hız değişmese de dönme noktasına olan uzaklık e, ekvatorda en büyük. Kutuplara doğru gittikçe küçüldüğü için o zaman çizgisel hız da küçülüyor. Çünkü açısal hız sabit ama dönme noktasına olan uzaklık küçüldüğü için e, çizgisel hız da küçülüyor. Burada gördüğünüz gibi ivme de küçülüyor. Yani otuz beş derece e, ekvatorda daha hızlı döner ama e, kuzeye gittikçe e, dönme noktasına olan uzaklık küçüldüğü için açıda e, e, dönme noktasına olan uzaklık küçüldüğü için hız da küçülür, ivme de küçülür. İvme ekvatorda gördüğünüz gibi ekvatorda üç nokta otuz yedi santimetre kare, santimetre bölü saniye kare ama otuz beş derecelik açı e, şeyde enlemde baktığımda iki nokta yetmiş altı. Zaten ekvatorda e, gün ağarması dakikalı alır, alırken kutuplarda saatler alıyor. Şimdi burada sormak istediğiniz bir şey var mı? Bakın dünyanın dönüşü e, çiz, e, hiçbir zaman değişmez. Çizgi, çizgisel hız dönme noktasına olan uzaklığa bağlı olduğu için ekvatorda en büyüktür. Kuzeye doğru gittikçe dönme noktasına olan uzaklık azaldığı için çizgisel hız ve ivme de azalır. Şimdi burada sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? O yüzden ikinci bölgede baktığım zaman R yerine R cos otuz beş yazıyorum her hesabı yaparken. Şuradaki hesabın aynısı ama R yerine R cos otuz beş yapıyorum ve ivme değeri küçülüyor. Şimdi sormak istediğiniz bir şey var mı?